Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün on beş Mart iki bin yirmi dört Varşova Chopin'deyiz. Bugün de Doğukan Bey'i karşıladık. Hakan Bey'i bir ay, bir ay önce karşılamıştık. Hakan Bey Doğukan Bey'in abisi. Bir ay sonra da kardeşini getirdik. Şöyle bir durum var. Hakan Bey e, Doğukan Bey'den daha sonra işlem başlattı ama daha önce geldi. Neden? Randevusu daha hızlı çıktı, evrağı daha hızlı çıktı. Bu süreçler tabii ki değişken. Bunu söylüyoruz. Evet, Doğukan Bey'den bir görüşlerini alalım. Nedir, ne değildir?
Çok şükür geldik. Problem yaşamadım.
Türkiye'de bir problem yaşadınız mı?
Yok, orada da hiç bir problem yaşamadım. Burada da çok şükür problem yaşamadım. Biraz kafamda şüpheler vardı ama gerçekten hiçbir şey olmadı yani.
Sizin işlemler hatta peşinatlıydı, siz peşine çevirmiştiniz.
Evet, biz bayağı sıkıntı bir şey olduk.
<laughs> Biraz öyle oldu.
<laughs>
<laughs> Biraz öyle oldu. İkisi de peşine çevirmişti.
Biz üç bin yedi yüz elli eurodan anlaşmıştık İşlem başlangıcında.
Evet.
Sonra önümüze böyle bir fırsat çıktı. iki bin iki yüz elliden anlaştık ve Türk parasıyla acayip bir rakam kaldı elimizde.
Yani iki, iki, iki kişi tek kişi fiyatına gelmiş oldu.
Evet.
Kendileri risk aldı. Bizim riskimizi azalttı. Bizim riskimizi ortadan kaldırdılar. Kendileri risk aldı. Sonucu da olumlu oldu. Kendi ceplerine kaldı paraları da. Şimdi Hakan Bey de burada mesela Uber yapıyor. Hemen hemen bir aydır Uber yapıyorsun değil mi abi? Hakan Bey'in de şöyle kazancını gösterelim.
Bir hafta.
Mesela Uber'de şöyle yakınlaşalım biraz. Yakınlaşalım. Hakan Bey de mesela altmış beş saat çalışıp iki bin yedi yüz yetmiş bir zloty para kazanmış bir haftada. Kazancı bu şekilde. Bunun da yani Uber'de iş yok diyenlere ne demek istersin abi burada?
Abi dört ay önce kurduğumuz hayali şu an yaşıyoruz. Kazançlar da dediğim gibi işte çalışana, çalışana iş var.
Çalışana dünyanın her yerinde para var.
Çalışmayan adam iş yok. Yani şu an keyfimiz yerinde, memnunuz.
Yani abi her şey beklediği gibi çıktı burada. Ters o bir şey çıkmadı şu ana kadar da.
Hiç tersi bir şey çıksa bu videoyu çekmiyoruz.
Her sonucu yok. <laughs> Aynen doğru. Doğru.
Yani orada ne düşünüyorsak burada gerçekten açık yani. Ne kazanırız, ne elimizden gider, harcamamız ne olur, hepsi hemen hemen aynı çıktı.
Darısı bekleyen arkadaşlara.
Herkesin hakkında hayırlısı olsun diyelim. Sabırdan başka bir şey değil bu iş. Sizin de gördüğünüz üzere randevu sabır, evrak sabır. Bunlar da gün geçtikçe işleyişler zorlaşmaya başlıyor. Gün geçtikçe daha zor, daha kötü günler gelmeye başlıyor. Yani düşünen arkadaşlar bir an önce elini hızlı tutması onlar açısından daha faydalı olur, daha yararlı olur. Daha çok şansları olur yani.
İste, isteyerek hayallere kavuşamazlar.
Aynen doğru. Herkesin hakkında hayırlısı olsun. Herkese bol şans.
Abi.